Dostlarım, yeni bir C S G O Skins videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoyu izliyorsanız şu an en şanslı insanlardan birisiniz. Çünkü yeni bir çekiliş açacağım ve sadece bu videomu izleyebilenler katılabilecek gibi bir şey. Ee, görmüş olduğunuz gibi aktif olarak dört tane çekilişim var. Bir tane daha şöyle çekiliş başlatıyorum. F B B kodumu C S G O Skins'te kullanıp yüz dolar bakiye yatıranlar otomatik olarak bu çekilişime katılmış olacaklar. Ve katılım sayısı bakın beyler, yirmi sekiz dolarlık çekilişime bile on sekiz kişi katılmış. Buna herhalde iki üç kişi katılır diye düşünüyorum. Bu sitede yaptığım çekilişlerin açıklanma günü belli belirsiz. Yani bu videoyu çekiyorum ya, iki üç gün sonra da açıklanabilir. O yüzden şimdiden F B B kodumu şuradan kullanarak minimum yüz dolarlık bakiye yatırımınızda yaptığım beş çekilişe de birden katılabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken buradan F B B kodumu aktif edip bakiye yatırmak. Dediğim gibi aktif olarak beş tane çekilişim var. Şuna görmüş olduğunuz gibi on dolar yatırdığınızda katılıyorsunuz ama bu diğerlerine de katılmış oluyorsunuz otomatik olarak. yüz dolar yatırdığınızda beş çekilişe aynı anda katılmış oluyorsunuz. Şimdi gelelim kasa açarak katlamaya çalışalım. Şimdi beyler çok fazla bir bakiyemiz yok diğer videolarımıza nazaran. Yeni bir etkinlik gelmiş. Şöyle bir etkinlik kasalarından açarak başlamak istiyorum. yirmi dolarlık kasadan şöyle üç tane açmak istedim. Bakalım ne gelecek. yetmiş sekiz dolar geldi. Bir üç tane daha açalım istiyorum. kırk dokuz dolar geldi. altmış dolar verdiğimiz bu kasadan yani şu ana kadar çoğunda zarar ettik. Hatta hepsinde zarar ettik. O yüzden bu kasayı daha fazla açmayı düşünmüyorum. Baya baya zarar ettirdi çünkü bize. Hemen bir sonraki kasayla devam edelim. Ya bu elli dolarlık kasadan çok fazla açamayacağım. Zarar yazar çünkü. Deneyelim görelim bakalım. yüz elli dolar veriyoruz üç tanesine. Gelen itemler maalesef yüz elli dolar etmiyor ama. Bayağı da bir zarar yazdı. Bir tane daha şans verelim. Eğer bundan da katlayamazsam artık bu kasayı bırakıp kasa savaşı yapmaya başlayacağım. Şöyle bakalım yüz dolar. Yani yok abi, güzel itemler gelmedi. Şu yüz dolarımızı bir yüz elli dolara yüzde altmış şansla bassak gelir mi? Oğlum bu da gelmedi. Neyse biz kasa savaşı yapalım abi, yapacak bir şey yok. Bu arada beyler kasa savaşı yaptıkça bu sitede görmüş olduğunuz gibi jetonlarınız birikiyor. Bu jetonlarla item satın alabiliyorsunuz bedavaya bu arada. Sadece puan kullanarak item alabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki S S G'yi çok beğendiniz. Tıkladınız, al dediğiniz anda da envanterinize gönderiyor site. Aklınızda bulunsun. Benim şimdi burada bir buçuk milyon puanım var. Güzel bir bıçak göremedim. O yüzden şimdilik bir şey çekmeyeceğim. dört beş saatte bir market sıfırlanıyor. Buradan çok daha güzel itemler yakaladığınızda onları çekmeyi unutmayın. Şöyle bir tane kasa savaşı gördüm. Hemen katıldım. Houdini diye birisi açmış. Bakalım kazanabilecek miyiz? Tanesi yirmi dolar bu kasaların. İnşallah kazanırız abi. Bakalım ne geldi. Şimdi Decimator en pahalısı, güzel. Underdog kurmuş lan bu arada. Bizim buradan aslında düşük itemler çekmemiz gerekiyor kasa savaşını kazanabilmemiz için. Fakat görmüş olduğunuz gibi kayıp mı ettik bu savaşı? Beyler kaybettik ya. Bot kazandı. yüz yirmi beş dolar verdiğinin iki katını aldı. Gayet iyi. Şimdi daha güzel bir kasa savaşı açacağım ben. God Knife Lore beğeniyor musunuz bilmiyorum ama beyler bu sitede şöyle bir kasa var. Şansını kendiniz belirleyebiliyorsunuz. yüzde bir var, yüzde iki var. Hatta şöyle bir şey yapacağım ben. Gideceğim yüzde birden üç tane, yüzde ikiden beş tane, bundan da on tane koyacağım. Normalde iki vs iki açmayı çok isterdim. Fakat ben bu kasa savaşını normal bir modda açacağım.
Karşıma rastgele bir bot ekleyeceğim. bir vs bir modunda başlatacağım. Direkt üç vs bir, yani herkes tek modunda da açmayacağım. Çünkü bu bakiyemi kaybettiğimde çok fazla bir bakiyem kalmayacak. Kazanmayı oynayacağız. O yüzden yüzde elli şansımız var. Bakalım katlayabilecek miyiz? Çok güzel abi. altmış sekiz dolarlık on numara bir M dört A bir S aldık. Devam. Yani bu kasadan bu arada yüzde doksan şansla batıyorsunuz arkadaşlar. Biz de sadece o yüzde onluk şans dilimini kovalıyoruz burada. Buradan bir tane Gut Knife Lore alabiliriz. Yani kar yüzdemiz sadece yüzde on. Riskli bir kasa savaşı ama yine de denemek istedim. Kazanırsak çünkü verdiğimizin bir iki üç katını alabiliriz diye öngördüm. Bakalım olacak mı? Yani on iki tane kasa kaldı. Hala bir tane bile Gut Knife Lore göremedik. O yüzden bir tık üzgünüm. Ama illaki çıkacaktır ya. Sonuç olarak her bir kasamız bir öncekinden daha fazla şanslı. Mesela şu anda yüzde dört şansla Gut Knife kasalarına geçmiş bulunmaktayız. Diğerlerinden yüzde bir, yüzde iki idi. Bunda yüzde dört. Umarım çıkartabiliriz. Yani şurada sekiz kasa kaldı galiba. Aynen öyle. sekiz kasadan bir tane bile çıkmazsa harbiden büyük zararla kapatacağız. Son bir dört yüz otuz altı dolarımız kalıyor zaten. Onunla da ne yaparız bilmiyorum ya. Valla. Devam. Hadi bakalım. Son altı kasa. Karşı tarafa bir item daha geldiği için şu anda gerideyiz abi. Valla kaybediyoruz gibi duruyor bu kasa savaşını. Bir tane bile Gut Knife Lore gelmemesi harbiden üzdü beni ya. yüzde dört şansla on tane koyduk. Yani yirmi tane açıldı ama gelmemesi de gayet normal. En azından bir tane gelmesi gerekiyordu. Neyse son iki kasa kaldı. Çıkartamayacağız gibi duruyor şu an ama ben bir tane daha deneyeceğim ya. Vallahi bu kasaya taktım. Son kasaya kaldı. Bundan zaten çıkartamazsak komple zarar yazıyor. Kar bile edemiyoruz. İşte bu kadar lan. Son kasadan beyler bakın son kasadan çıkardık. üç yüz yirmi iki dolar vermiştik. dört yüz otuz sekiz dolar geldi. Gayet iyi. Şimdi daha güzel sekiz yüz yetmiş beş dolarlık bir kasa savaşı açacağım. Bu da ne olacak? Biraz riskli olacak. Yapacak bir şey yok. yüzde dört şansla Gut Knife Lore katlamıştık bunda. Hemen geliyoruz abi. Bu sefer yüzde bir şansla şu itemden koyacağım. Bakın koyabildiğim kadar. Ne kadar bakiyemiz var? sekiz yüz yetmiş beş, on beş tane koydum. üç kişilik underdog. Eğer bu kasa savaşını kazanayım inanılmaz bir para gelecek. Bakalım katlayabilecek miyiz? Şöyle bütün kasaları koydum görmüş olduğunuz gibi. Kasa savaşımız da başladı. Underdog kurduk. O yüzden item çekmememiz gerekiyor. Ve sadece yüzde bir şansla Gamma Doppler kelebek geliyor bu kasadan. Geldiği takdirde beyler üç bin dokuz yüz dolar falan diye tahmin ediyorum. Yani verdiğimizin beş katını falan alacağız. Underdog modda dört yüz dolarlık maalesef bir tane Deagle aldık. Bu çok kötü oldu bizim için. Yani harbiden kazanma şansımızı bayağı düşürdü diyebilirim. Ya sadece yüzde bir şanslı kelebek çıkıyor. Onun oho gerçekten hayat bitti bizim için şu an. Neyse izleyelim. Belki ikisine birden kelebek çıkar. Efsane bir para kazanırız bu kasa savaşından ama çok zor gözüküyor. Yine de biz izlemeye devam edelim. Hala açılacak. Burada sekiz tane kasa var. üç ile çarparsak da yirmi dört tane kasa açılacak daha. İlla ki bir tane kelebek çıkacaktır diye düşünüyorum. Çünkü az kasa koymadık abi. Bayağı bir kasa doldurduk. Ama hala o asıl görmek istediğimiz itemi göremedik. Yapacak bir şey yok. altı kasamız var hala. Bak tam olarak bahsettiğim buydu beyler bakın. Michael botuna da çıktı. Şu ortadakine bir tane kelebek çıksa, Michael'a tekrar bir Deagle çıksa Ben bu kasa savaşından beş bin dolar alırım. Ahan da Isamu'ya da geldi beyler. Abi olamaz ya. Gerçekten çok üzücü bir kasa savaşı. Ya bu bile kâr ettirdi, öyle söyleyeyim size. Ama yapacak bir şey yok. Kelebek gelmedi. Son iki kasamız artık olmadı beyler. Harbiden çok istemiştim ama yapamadık. Son kasa bundan da gelmedi. Neyse, sağlık olsun diyelim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videodan itibaren C S G O Skins'e gelip F B B kodumla bakiye yatırdığınızda otomatik olarak bu çekilişlerime katılacaksınız. Burada hangi çekilişime ne kadar para yatırarak katıldığınız gözüküyor. Bu üç yüz dolarlık bıçak çekilişine ve diğer hepsine katılmak için yüz dolar. Bunlara on dolar abi. Hepinize bol şans diliyorum. Her videoda kaç kişinin katıldığını göstereceğim sizlere. Ne kadar az kişinin katıldığını ve kazanma şansınızın ne kadar fazla olduğunu da orada göreceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.